Tarihin dilinden düşmez bu destan. Değerli şehit aileleri, kahraman gazilerimiz, protokolümüzün değerli üyeleri, Balkan Şehitlerini Anma Günü çelenk sunma tören programını arz ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير.
Bulunmuş olduğumuz bu şehitlerimizin yakınlarında, önlerinde yapmış olduğumuz dualarımızı sen makbul eyle. Hürriyet ve istiklalimize musallat olanlara fırsat verme ya Rabbi. Yıldızlı bayrağımızı gönderlerden indirme ya Rabbi. Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda, Balkan Savaşları'nda vatanını, milletini, dinini ve mukaddesatını korumak için can veren şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi.
Şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Balkan Şehitlerini Anma Günü çelenk sunma programımız burada sona ermiştir. Şehitleri Anma Günü programı saat 11'de Halk Eğitim Merkezi salonunda yapılacak olan anma programı ile devam edecektir. Arz ederim.
Bak diyor ki burada düşman, hatlarımızı geçtikten sonra ölürsem kendimi şehit kabul etmiyorum. Beni mezara koymayın. Etimi itler ve kuşlar çeke çeke yesinler. Olarak en güzel tavrı ortaya koydu. İmkansızlık içinde hiç şikayet etmeden sadece vazifesini yapan Şükrü Paşa'nın söylediği bu sözler.
Bugün Balkan Şehitlerinin Anma Günü. Birçok ulusun kahramanı olan bu aziz şehitleri, aziz kahramanları andığımız için biz de çok gururluyuz. Bugünün önemini insanlara anlatabilmek, insanlara yaşatabilmek bizim için de çok önemli bir şey. Hem okulumuz adına hem şehrimiz adına Şükrü Paşa'yı canlandırmak, onun aziz şehitlerimizi canlandırmak bizim için de çok önemliydi.